Hele hele bakın kim gelmiş. Sınav zamanı mı gelmiş? Korkular çıkmış belli. İndirme vakti şimdi. Herkese yeniden merhaba. Oh, enerjim bugün çok güzel. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere ben İlkdoğu ve sınavımıza son 18 gün kaldı. Peki neden bu kadar mutluyum? Sanki netlerim artmışmış gibi mutluyum değil mi? Hayır, alakası bile yok. Ancak şu an aşırı derecede mutluyum çünkü yani şu mutluluğu göreceğim hiç aklıma gelmez ama AYT tarihi bugün itibariyle bitirdim. Bugün 30 Mayıs Pazartesi günündeyiz ve YKS sınavına şu anda tam olarak 18 gün kaldı. AYT tarihi komple bitirdim. Atatürk Türk Dış Politikası'nın son videosuydu. Eşit ağırlık videosu bildiğiniz üzere. Geri kalanlar zaten sözel iki konusuydu. Ben de bildiğiniz üzere eşit ağırlıkçıyım ve kendi konumu toplam 8 ayda bitirdim Kasım ayından beri. Bunun için çok mutluyum ve bugünkü videomda enerjik bir şekilde açabiliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz dostlarım? Öncelikle bunu sorayım. Sınava az kaldı. Korkuyor musunuz? Ben de çok korkuyorum. Ancak şu anda mutluyum. Peki ben neden sürekli bu ara sözel çalışıyorum? Bildiğiniz üzere matematik çalıştığımı sanırım görmediniz. Çünkü çalışmadım yani. Bunun bir kere bir tane sebebi var. Onu hemen size söyleyeyim. Bildiğiniz üzere maalesef matematik yapamıyorum. Bunun gerek yanlış çalışmamdan, gerek çok eksiğimi göremememden, gerek nasıl çalışacağımı bilemememden vesaire vesaire birçok sebepten dolayı maalesef matematiği bir türlü arttıramadım ve bir türlü anlayamadım. Ben anlamak için uğraştım mı? Tabii ki uğraştım. YKS günlüklerini zaten gördünüz. Her şeyi denedim. Gerçekten fonksiyon çalışmayı denedim. Polinomu denedim ama olmadı. Bazı şeyler olmayınca olmuyor. Çünkü eksik temel olduğu için AYT kısmında hiçbir şey yapamıyorum. Dolayısıyla benim AYT'de puan alabilmemin tek koşulu vardı. O da 24 edebiyatta güzel bir net sağlayabilmek. Bir de 10 tane bildiğiniz üzere AYT tarih çıkıyor. Oradan iyi bir net yapabilirsem, azıcık da coğrafya yapabilirsem ancak içim bir nebze de olsa rahatlayacak. Şu an vicdanen aşırı derecede rahatım. Büyük bir huzur var. Tabii tam olarak huzurum yerine gelmedi. Edebiyatı bitiremedim maalesef. Dün bitirecektim ama olmadı. Bu arada hafta sonu biraz dinlenmeli geçirdim ama dinlendiğim kadarıyla da çalışmasını da bildim. Aslında şöyle, sınava az kaldı ve bir şeylere yaklaştığımı hissediyorum. 4 yılı kazanacağıma açıkçası inanıyorum. Tabii ne olur ne biter bilinmez. Şu anki sonuçlarla kazanamıyorum. Ama ben hep içinde umutları olan bir insanım. Dolayısıyla inanıyorum. Belki de bu sene benim senem olur. Hiç belli olmaz. O yüzden çok mutluyum ve bu mutluluğumu da sizlerle paylaşmak istedim. Darısı edebiyatın başına. Maalesef edebiyatta 13 videom kadar var. Bir de sürekli durduruyorum, not alıyorum ya da bazen göremiyorum, işte netliği arttırıyorum falan vesaire derken o süre birazcık uzuyor. Peki şimdi ne yapacağız? Edebiyatı da bitirdikten sonra geriye bir tek bir şey kalıyor. Son tekrar videoları, benim not çıkarmam lazım. Ben yazarak öğrenenler tarafındayım açıkçası. Ben öyle bir anda bir şeyi okuyup maalesef anlayamıyorum. Bu herkesin öğrenme durumuyla ilgili. Kimisi bu şekilde direkt okuyup bilgileri hafızaya atar, kimisi de yazarak çalışır. Ben öğrenim hayatım boyunca ortaokul ve lisede dahil olmak üzere hep yazarak çalıştım ve bu şekilde daha rahat anlayabildim. Dolayısıyla tarihte artık En son Osmanlı tarihinde kültür ve medeniyette hemen başlamıştım. Onun öncesini daha sonra yapacağım. Çünkü genelde eksik olduğum kısım Osmanlı tarihi ve sonrasında mesela bir şeyler kaçırabiliyorum. Artık istediğim tek bir şey var. 10 soruda mümkün olduğunca soru kaçırmamak istiyorum. Ve sınavda da en iyi neti yapmak istiyorum. Bu aynı şey edebiyat, coğrafya için de geçerli. Matematik Allah'a emanet. Onu inanın hiçbir şekilde bilmiyorum. Riske girmemek için en fazla 3-4 soru işaretleyeceğim. Sınavda da geçen sene böyle yaptım. Bu sene de bu böyle olacak. TYT kısmına gelecek olursak eğer zaten Türkçe konularını bitirmiştim. Bir tek anlatım bozukluğunu mu işlememiştim? Herhalde. Onu şöyle yapacağım. Şimdi bu hafta yapmam gerekenler var. Zaten sınava çok az kaldı. Bunu sizlere de göstereyim. Denemelerin hepsi bitmeyecek bu arada. Yani bir günde atıyorum 2 tane çözemem çünkü anlayamam. Çünkü çok fazla boşluğum var matematikte ve onları anlamaya çalışmam lazım. Bildiğiniz üzere 2018'i çözmüştüm. Bugün hatta birazdan 2019'u çözeceğim. Belki soru bazında 40 dakika süre tutarak Türkçe çözmeye çalışabilirim. Hani 2 saat falan oturamasam da. Çünkü daha sonra bugün Berfin'in kursu yok, yemek falan hazırlamam lazım. Dolayısıyla saatlerimi belli bir düzene göre ayarlıyorum. Ama önemli olan şey artık böyle ya arada falan dizi izliyordum bu arada bildiğiniz üzere. Bu ara onların hepsini kestim. Tamamen sınav bitene kadar dizi falan yok bana. Arada kafa dinlemek için Berfin'e yemek yerken izliyoruz, o ayrı. Zaten çok dizi takıntısı olan biri değilim ama hani başka baktığım mecra, yani YouTube şey yapıyorum ve Instagram'a hiç bakmıyorum. Çünkü Instagram hesabım yok açıkçası. Dolayısıyla sürekli dolayısıyla dedim, dolayısıyla dedim. Niye sürekli bunu diyorum anlamıyorum. Neyse, elimden geldiğince iyi bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bu hafta içerisinde 2019, 20 ve 21'i mümkün olduğu kadarıyla bitirmem lazım ki sınava son bir haftada bu yanlışlarımın üzerinden tekrar bir üstünden geçebileyim. Onun haricinde elimdeki denemeler bitmeyecek dedim. Ama bitirebilirsem eğer şu Krallar Karması'nı bitirmek istiyorum. Tam olarak 165 dakika uyarlanmış. Sosyal kısmı bile böyle paragraf şeklinde beni geliştireceğine inandığımdan dolayı bunu çözeceğim. Onun haricinde çıkmış soruları kesinlikle çözeceğim. Bir tane elimde Tonguç Kampüs'ün Türkiye geneli denemesi var. Bunun çözümleri YouTube'da olduğu için bunu da çözeceğim. Elimde 3, 4, 5'ler, bunu kesin çözmem lazım. 60-70 liraya kadar buna para verdim. Bunu çözmezsem herhalde içime bir tabiri caizse öküz oturur yani. O yüzden bunu maalesef benim çözmem gerekiyor ve bu çok faydalı. Mesela bakın orta zormuş. Sıradaki denemem orta zormuş. Bakalım bunu ne zaman çözeceğim. Fen şu kitaplara bakacağım sadece. Tekrarlarımı yaptıktan sonra eğer şu edebiyatı bitirdikten sonra artık tekrarlara geçeceğim. Mesela işte güne atıyorum 8'de mi başladım ya da 7'de uyanabilirsem başlatacağım. Son tekrar videoları var birçok farklı YouTube kanalının. Ben Tonguç Kampüs'te başlayacağım. Daha sonra diğer kanallara tek tek bakacağım. Onun haricinde boş vakitlerimde soru çözümü falan izlemeye çalışıyorum. Geçen gün bir şey izledim. OGM materyal, belki biliyorsunuzdur. MEB kazanım testleri var ve son denemeler var. Bir soruyu hiç unutmuyorum. Sinan Paşa'nın tazarrunamesini sormuştu. Hiç bilememiştim ve mesela ben genelde işte atıyorum Şeyh'in harlamesi mesela, tamam mı? Hani işte hani eşeklame diyor ya, hani işte hayvan falan figürleri var. Ama tazarruname hiç aklıma gelmemişti. Dolayısıyla yine aynı şeyi söyledim. Şu an kendime aşırı kızıyorum. Siz de bana kızıyorsunuz ama niye bu video böyle oldu bilmiyorum. Herhalde çok heyecanlıyım şu anda.
O yüzden onları bitirmem gerekiyor. Bakalım neler olacak. Başka bir de elimde paragraf denemeleri kaldı 3, 4, 5'in. Aslında onlara baksam çok çok iyi olacak. Edebiyatı da bitirebilirsem ne ala. Bu arada dizime gelecek olursak da yarın ilk kolajen kutum bitiyor. Bugün şimdi birazdan bunu içeceğim. Daha sonra akşamüstü ilacın öbür tarafını içeceğim. Sabah da bunu içiyorum ve yarın kolajen bitiyor. Yarın bunu yenileyeceğiz. Sınavdan sonra tekrar bir kan alımı ve iğne gerçekleştirilecek. Bakalım Ağustos'a kadar dizim iyileşebilecek mi? Umarım iyileşir çünkü dizim biraz engel oluyor açıkçası dışarı çıkmama maalesef. Merdiven inip çıkamıyorum ve bu çok zorluyor. Markette de aynı şekilde. Hani bana sadece düz yol olması gerekiyor. Düz yolda bile mesela ben yanımda Berfin ya da işte anne falan olması gerekiyor. Bazen canım acıyabiliyor. O yüzden her şeyin başı sağlık. Maalesef dizimden ötürü şu anda gezemiyorum. Yürüyüş de yapamıyorum. Öyle bir imkanım yok. Evde ev işi yapıyorum. İşte yemek falan yapıyorum. O şekilde geçiyor. Onun haricinde elimden geldiğince sınava kadar ders çalışacağım. Ben inanıyorum bu sene benim ve bizim senemiz olacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve tatlış yorumunuzu da beni paylaşmayı unutmayın lütfen. İnşallah sınavdan sonra daha enerjik videolarda birlikte olacağız diye düşünüyorum. Tabii sınavım iyi geçerse. Bakalım, hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın. Hadi bakalım ben 2019 TYT denemesini çözmeye gider.